İki at gideydik abi. Niye bir atı verdik ki? İki at gideydik. Ne demişler? Bir at, iki at büyüdür tek attan.
Tam anlamıştım. İlk hakta başarısızsa top rakip takıma mı geçiyor yani?
Evet, top kaybı oluyor.
Eğer on yardı geçersen o zaman da ilk hak mı?
İlk hak, aynen öyle.
Öf be, çok karışık.
<laughs> Birkaç kez oynaman lazım. O zaman çözüyorsun.
Bence de olabilir. Ben insem attan.
Bekle Callus. Callus çok garip bir isim değil mi?
E, sen de Tommy atın adını sorsaydın o zaman.
Callus. Arkaya geç.
Dört nala koşmak için. No, tamam.
Aynaya benzeyen bir bina yok.
Merkeze gideceğiz. Oradan kampüsü rahat görebiliriz.
Bu kadar çabuk bitmez bence. Zıplayabiliyorum ama. Hoppa.
Bu bayağı büyük bir koç. Siz resmen kafayı bozmuşsunuz.
<laughs> Neyle, sporla mı? Aynen öyle. Hadi yürü.
Callus'la kalacağım.
Bu berbat bir isim.
Sence kaç kişilerdir? Ateş böcekleri yani.
Böyle bir örgüt için epey adam gerekir.
Sence başka yaşıtım var mıdır?
Ah, bilemiyorum.
Bilemiyorum alttan.
Oo, ne oldu oğlum?
Koşucu sesleri.
Sen atla kal. Ben gidip bakacağım.
Emin misin?
Evet, kaçmasını istemiyorum. Hemen geleceğim.
Sikim, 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 sikim.
Evet, biri bu şeyi elden geçirmiş. Çalışmıyor.
Bak. Ananı satayım. Flamethrower, Trooper. Flame'li flame'li assault tüfeği. Anan bacım. Bir tur patlar bence.
Acı bu. Aa, ittir lan artık. Canıma bak. Aman.
Tamam o zaman.
Ben o çıngır tıngır tıngır ding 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 gezenlerden var zannettim ya. Abi mermi diyor ki toplayalım. Yani bu salaklara sıktık ama mermi yok diyeyim, toplayalım. Mermi çıktı. Hmm. Bunları buraya çekebilirmişiz. Okey. Uf. Oyunun mantığı şöyle mermi. Ee, sen bir adama stealth öldürürsen ve hasar yemeden öldürürsen ve o seni görmeden öldürürsen
Şey, düşündüm de astronot olmak istiyorum.
şeyleri öldürebiliyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Yani mermisini düşürebiliyorsun.
Süper olurdu. Bence.
Garip bir mantığı var.
Peki ya sen? Ne olmak isterdin?
Ee, çocukken şey olmak istiyordum.
Şarkıcı.
Şarkıcı.
<laughs> Yok artık.
Ben ciddiyim.
Bir şarkı söyle.
Ee, hayır.
Tamam be, gülmeyeceğim.
Çok beklersin.
Joel. Hadi.
Kaykıl hadi. Hadi.
Garip ya yapay zekası.
Hemen döneceğim.
Ben buradayım.
Cidden beş pil ve bunları biz ne yapacağız bu kolyeleri abi? Yani ne işimiz yarıyor? Biz bu kolyeleri topluyoruz ama yani. Abi biz konuşuyoruz ama yenge kızmıyor değil mi? Yani ne işe yarıyor abi bunlar? Biz bunları bu kızla muhabbet ettikten sonra aradan bir süre geçiyor ve e, aralarındaki
Hayır.
Aa, bunlar maymun mu?
Evet, bir sürü var.
aha satayım maymun var lan.
Gidelim.
Demek ki bunlar sonradan birbirleriyle iyice sohbet muhabbet ediyorlar. Hmm, bu ne? Pompiş mermisi, ağrı kesici, kutu, o. Abi demek ki bir, burada bir tatsız olaylar yaşanacak gibi duruyor. Yani burada bir tık tatsız olaylar yaşanacak gibi duruyor. Sağlık çantası geliştirildi. yüzde yüz altmış yedi daha fazla. Yok abi. Kratos da sonradan yumuşuyor ya, öyle değil mi? Başlarda böyle esip gülüyor, ben senin babanım, tam ben ne biçim konuşuyorum lan falan diyor ama sonradan o yumuşamayı veriyor Atreus'a karşı. Ragnarok'ta şey çıkmadı hala değil mi? Ge- Bilgisayara çıkmayacak. İşte benim oğlum. Burada bir şey yok. Baş. İki sene, iki sene çok değil mi abi ya?
Bence sıkıntı abi o ya. Artık yani tamam Sony'nin oyunu onu anladık da yani artık e, önceden bilgisayarlar PlayStation yetişemiyor diye teknoloji PlayStation teknolojisi daha ileride diye oyunlar önce PlayStation'a çıkardı. Bunlar bu da kalmadı yani bilgisayarlar artık sistem olarak
İlk maymun görüşün mü?
Evet.
bilgisayarlar PlayStation'dan daha artık teknoloji anlamda daha iyi. Daha optimize. Yani bilgisayarı böyle ikinci planda görmeleri kötü. Bir şey yok, gel.
Kaykıl.
Michael, Michael.
Hadi.
Henüz kimseyi göremedik ama.
Ha, belki de dikkat çekmemeye çalışıyorlardır.
Evet. Belki de.
Hadi.
Baksana. Ateş böcekleri.
Gördüm.
Güzel güzel. Ateş böcekleri burada.
De.
Biz bu salakları bu kadar arıyoruz ama umarım bizi iyi geçinirler.
Hadi yürü.
Biz buradan geldik zaten. Bilgisayarda niye korksunlar oğlum?
Tamam. Şu kapıyı deneyelim.
Deneyelim. İnelim mi attan? İnsek mi attan?
İşte orada. Bu kıpırdıyor.
Aynen. Aynen tatlım aynen.
Dikkatli ol.
Sen de.
Abi nasıl satamıyorlar ya? Nasıl satamıyorlar ya? Satamıyorlar diye bir şey ben kabul etmiyorum abi kesinlikle. Nasıl satamıyorlar? Tam bazı oyunları PlayStation'a özel çıkartıyorsun. PlayStation beş sattırıyorsun da. Abi artık yani bilgisayar oyunculuğunu da o kadar geri görmemen lazım. Hele Rockstar Games bu G T A beş, G T A altı çıkaracak.
G T A altıyı çıkardıktan sonra iki sene sonra ya da bir sene sonra bilgisayara çıkacak, o da optimize olan haline. Oldu canım, başka? Aha. Yurttayız. Amerika'daki yurtları merak eden arkadaşlar bakabilirler arkadaşlar. Geze, geziyoruz şu anda. K Y K.
Ne yanında acaba?
K Y K. Baksana oğlum, yurdu ne kadar güzel. Ortak kullanım alanlar. Yani tek kişi kalıyorsa çok iyi bu arada burası. Gerçi iki kişilikmiş. Birine koltuk çekmişler. Bence çok iyi. Ve zaten çoğu insanın ünivers- okumaması, şehir dışında okumamasının en büyük nedeni K Y K. Üniversitelerin sağladığı imkanlar çok iyi. Ama tabii Amerika'da hayvan gibi para veriyorsun. Kolejlere, şeylere. Ee, fahiş paralar.
Olamaz, spor var.
Aa, spor varsa seks de var. Kardeşim yat aşağı. Sen çok coştun yine bak sanki. Ve bir de ben şu şeyi nereden değiştireceğim? Heh, burada. Hele o K Y K'daki asansör düşme muhabbeti. İşte ne bileyim. Yemeklerin içinden kurt çıkma muhabbeti. Yani bu insanlar senin geleceğin yani, anladın mı böyle? Devlet yurdu diye gönderiyorsun mülteci kampına.
Onun dev hali mi var orada? O çoğu insan için sıkıntı ya. Oranın yemeği, durumu, yüz kişi kalıyorlar. Yazık günah yani.
Ben bunu nasıl geçeceğim? Ekrem Başkan ekstra yatırım yaptı ya. Rüstem bir canavar tüm okulundan korkar. Oh. What the fuck?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Muhteşem. Beklediğim e, ses geldi. Sana bir şey diyeyim mi? Karnım inanılmaz acıktı ya. Abi dediniz, köfte dediniz. Makarası dediniz. Makarna dediniz. Benim karnım bir acıktı bir acıktı. Sorma gitsin. E hacı. Dediniz oğlum sen de dön yaptım. Aldım dedin. Abi benim
Joel, iyi misin? İçeride ne oldu?
Hastalıklı vardı, ben iyiyim.
İşte gel kapıyı aç.
yalancı. Ha.
Ya patlar patlamasana da bu saatte yemek yemek istemem ya.
Bir deneyelim.
Başardın.
Evet. Geç hadi.
Eli geçsin de be. Ben bir yemek bakıp geliyorum hemen. İki dakika. Siz de bir şeyler hazırlayın kendinize, geliyorum hemen.